Instalok. <laughs>
Instalok. Bilin bakalım kim?
cNed tabii ki ve Keş Sage'i aldı son olarak. Bir Sova göreceğiz. Sova Ascent'te olmazsa olmaz bence. Rakip de yok ama.
Rakip de evet.
Evet. E, e, B'ye doğru sanki bu hücum gerçekleşecek.
Tek One takımı pek düşünmemiş. Evet, bu arada Mini kimsenin bilmediği bir şekilde bahçeye ilerlemeye çalışıyordu ama alarm bota yakalandı. B tarafındaki hareketlilik başladı. Hızlı bir şekilde B bölgesini almaya çalışacaklar. Reslon'u kaybettiler. Bu arada Maiko çok güzel karşıladı.
İyi.
cNed de ona yardım etti.
Spike yerleştirildi.
B Spike bölgesini kazandılar böylece.
Omen'la birlikte aynı yerden geliyor. Mini sadece bir mermi kullandı.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Diğerine de sadece bir mermi atacaktı ama <laughs> Maiko erken davranıyor.
Çok güzel bir şekilde savunabilir.
Yine Omen. Hücum gelecek üstüne Omen'ın. Maiko bu arada girişte bekliyor. cNed site'da ilk killleri çıkardı Mini ile birlikte. Maiko da rotasyonu kesti. Pek de zorlanmadı. Team cNed böylesine tabii kolay geçmesi gereken bir roundda bize olağanı gösteriyorlar.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Tek onu da <laughs> Maiko yakalıyor. Rezdo'nun da yeri belli. Ah, Dink var ama kill çıkmadı. Değişmeyen bir şey var. Yine B erken gidiyorlar.
Hızlı oyun.
cNed şimdi buz bariyeri çekildi. Deşiyle geri kaçmaya çalışacak. Karanlık örtünün içerisinde doğru ateş etmişti. Killini çıkardı. Hala hayatta. Taret geliyor. O da kırılıyor. Mini Tekvan'ı yakalamış. Oradaki savunma oyuncusu tabii oradan kaçamayacak Power'a ve üç tane kill alarak B'ye giriyorsunuz. Şimdi Çınar onu da Deep Man
Bir düşman kaldı.
<laughs> Yavaş.
vurdu. Ve Gandhi gibi ben de kararımı değiştiriyorum.
<laughs>
Mid Maiko'yu yakalıyor. Sanki cNed ekibi, cNed'in takımı biraz kolay götürecek gibi Ascent'i. Ve oyunun yönünü çok hızlı değiştirdiler. Direkt A'ya doğru gitmek istediler. İlk Şerif gelini görebilir miyiz? Mid'den göremedik. Çınar deneyecek bu sefer şansını. Bu arada Spike kurulmak üzere. Çınar Tekvan getirmiş o ilk Şerif gelini biz. Çınar'ı izliyoruz. O da şansını devam ettirecek. Yerden silah da almış. Reyna çok tehlikeli. Canını da şimdi çekti rakibinden. üçe üç pozisyon Tekvan sis bulutundan çıkıyor. Tekrar can çekerken dördüncü killine doğru gidecek.
Devam ediyor.
Hayır, izin vermediler ve Sangal'da yıldızlaşan Mini bugün burada yıldızlaşıyor. Maiko. <laughs> Pek Tekvan'ın anı değildi.
Söylediğim anda momentumu bozuldu.
<laughs> Keş Fara'yı yakalıyor. Haritanın iki tarafından verilen tabii kaybedilen oyuncular var. Killer var.
O iki oyuncuyu da yakalamak isteyecekler.
Bir düşman kaldı.
Maiko bahçe tarafından midi yakaladı. Son oyuncuları Çınar. Çınar'ın da yeri belli. Mini'yi düşürdü ama çok fazla yaşayabilecek mi orada bakalım. Renk tesirli bombası var. Kullanmadı. Oraya bir yavaşlatma gelmişti ve cNed onu klasikle öldürdü. beş sıfır.
Ve ultiye gerek bile yoktu zaten e, girilecekken. Bu arada Rezdon mid'deki oyuncuyu acaba gördü mü?
Spike yerleştirildi.
Bir anlığına harika vurdu. Maiko'ya güzel bir vuruş.
Çok güzel vurdu.
Şerif killleri çok estetik gözüküyor.
Dikkat dikkat! Çekilin yolumdan.
Ve atılan ulti boşa gitti. Boşa gitti gibi Tekvan düştü. Sonrasında Çınar'ı da yakaladı Deep Mans ve Cash'le birlikte Deep Mans killleri buluyor.
Bir düşman kaldı. Son oyuncu.
Deep Mans üç vurdu bu round içerisinde. altı sıfır.
Savunma bölgesine yakınlar. Bu arada o kadar ilginç dağılmış ki cNed takımı.
Oh.
Deepmans çok güzel yakaladı.
Görmeden sıktı bu arada. Şimdi Power'a güzel yakalıyor havada cNed'i. Sonrasında bir renk tesiri bomba var. Power'ın mermisi bitti ama buradan hayatta kalarak çıktı. Bu önemliydi.
Faro'nun yaşaması lazım. Ultisi var.
Oo.
Spike yerleştirildi.
Ulti nereye gidecek? Tabii Power'ın ultisi de çok kritik. Deep Mans avcının hiddetiyle isabet buldu mu orada tam fark edemedim. Mini bir kill bulmuş. Power'a karşılık verdi. Ve durum ikiye üç, hala çok zor savunma ekibinin işi.
Ulti atacak.
Power'a direkt çıkmak istedi buradan fakat yapabilecekleri hiçbir şey yok.
Bir düşman kaldı.
Deep Mans doğru açıda. Hücumun ağırlığı A tarafında kısaya verilmiş. A'yı taretle savunuyorlar. Bir drone. O drone ilk oyuncunun yerini açığa çıkardı. Maiko sağına bakacak mı?
Görmedi.
Rakibini fark edemedi ama ilk kill'i alıyor ve şimdi bu biraz sıkıntı yaratabilir onlar açısından. Power'a ilk kill'i aldıktan sonra Soma'ya karşı üç mermi kullandı. Üçü de kulaklarının yanından geçti Deep Mans'in.
Hem dörde üç pozisyon var.
<laughs>
Tekvan da kötü yakalandı. İki kişi kaldılar.
Çanta yolda. Bir düşman kalan son oyuncu.
Rezdon vuruyor bu arada şeriflerle. Harika bir vuruş Çınar'dan fakat sonrasında cNed'e karşı yapabileceği çok bir şey yok. Operatörüyle gitmek istedi cNed ama rakiplerine değil bota sıkmak zorunda kaldı Tekvan. Açılışı yapıyor, sonrasında Deep Mans. Yaşından daha fazla vurmuş olabilir.
Power'a da yalnız sinirlendi biraz bu duruma.
Sarmal bomba, sarmal bomba çıktı.
Ve Mini de Power'ı yakaladığı iki Killjoy karşılaştığında savunma ekibi yine adam üstünlüğünü rakibe veriyor. <laughs> Deep Mans rakibini fark eder fark etmez bu ultiyi kullanmak istedi. Mantıklıydı ama isabet ettiremedi.
Round'u kazanabilir mi?
Spike yerleştirildi. Görevin daha
Birden iki kişi oldular.
Evet.
Evet, Tekvan'ı kaldırdı ama Mini.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Tekvan'ı
Mini'nin hiçbir şekilde tereddütü yok. O kadar rahat ki.
Mini'yi görüyor musun? Her zaman disiplinli.
Evet.
Deathmatch atarken bile vardır herhalde onda bu disiplin. Mini bekledi bekledi. Sabrının ödülünü de aldı.
Evet, Rezdon çok defansif oynamayı tercih etti. Bayağı bir geri çekildi. Tekvan o karanlık örtüden çıktı. Lobby'nin kontrolünü almak isteyecek. Dipmans'i düşürdü. Beklemeye devam ediyor Tekvan. Çok sakin. İkinciyi de vurunca
Birden değişti.
Killjoy ultisiyle kontrol almaya çalışabilir ama Maiko çok iyi sızmış. Hiç beklemedikleri bir pozisyon. Maiko Rezon'u vurdu döndü. Tekvan'ı da vurdu. on sıfır oldu. Sonra netleşti.
Tekvan Cüneyt'i düşürerek başlıyor ve ardı sıra oyuncular onu piklerken bir hata yapıyorlar.
Tekvan.
Azletini kullanmıştı. Canını da çekebilecek aynı noktada ve Keş Çınar'ı bulmuş. İlk roundunu kaybedecek Cüneyt'in ekibi ve bu aynı zamanda
Tekvan parladı. Net bir şekilde.
Tekvan parladı. Yani belki geç.
Ama neden olmasın?
Dikkat dikkat!
Ve Çınar yaktı gemileri gidiyor. Çınar ultiyi yanlış yere attı. Solundaki oyuncuyu pek beklemedi. Keş sinsilik yaptı. <laughs> Çınar'ın renk tesirli bombası Maiko'yu yakalarken Tekvan da Mini'yi buluyor. Ulti var. O yüzden tekrar oyuna dönecek Maiko.
Görevin daha bitmedi.
Şu andan itibaren artık
Aa, yani
Çekilin yolumdan.
kararlara bakıyor.
Power'un ultisinden bahsedecektim. Power öldü. O sıkıntı biraz. Rezdon yakın mesafede iki oyuncu var. Zıplayarak geliyor Cüneyt. Eğimini bozdu iyi bir şekilde. Mid'de bu sırada Keş'i yakalamış. ikiye iki hala ayakta <laughs> Cüneyt.
<laughs> Cinet!
Harikalar yaratıyor bugün. Tabii Jet'lerin günü. Jet'lerin şov vakti. Ya böyle bir turnuvada Jet'le tabii bunları yapmalı oyuncular.
Yerleştirildi.
Bunları, bu hareketleri bizlerden esirgememeliler. İlk önce Russ yaptı. Bir ace attı. Bakalım Cüneyt kaç kill'le tamamlayacak? dörtle tamamladı. Ulti ile geldi. Oldukça da güzeldi. O killer on bir bir. bir bir bir.
Evet. Standart bir Cinet izledik burada. Yani.
Son oyuncu.
Standart bir Cinet hareketi.
on bir bir. Fark on ve tabanca roundundayız. Rakip hücum ekibi şu anda. Rakip demeyelim. Keş savunmada başarılı. Deepmans şok okuyla kill çıkarmış. Tekvan rakibini yakaladı ve canını çekmişti ama Deepmans site'da yine başarılı. İki kill hiç fena değil. Mid'den gelen bir karşılık var. Omen'la Maiko arkadan gelecek. Yalnız inanılmaz müsait pozisyonda Çınar'ı yakalayamadı. Çok hasar verdi ama yakalayamadı. Mini rakiplerinin yerlerini gördü. Şimdi onların üstüne gidecek. Taret kullanıyor. İnsafsızlık.
Maiko.
Maiko ilk fırsatı tepmişti ama ikinci fırsatta istediğini başardı. on iki bir. Bu son round olacak mı diye bakacağız her roundda artık. <laughs> Maiko elini kolunu sallayarak açıldı. Artık bütün e, oyuncuları belli bir bölgede sıkıştırabilirler. Ortaya doğru yöneldi. Ortada da kimseyi görmedi. Haritada zaten bir tane yer kaldı. O da B arkası. Bu oku atmaya bile gerek yok bence. O arkadan gidiyor, karşılaşacak Maiko. Yalnız bir kill Rezdon. Belki az çıkardı killerini ama yüz çıkardı hepsi Şerif'le.
Hepsi Şerif'le. Tam bir Şerif ustası harbiden Rezon. Maçın başından beri hep Şerif roundlarını gördük. Hala imkansız değil. Team Tekvan açısından. Tekvan eğer Cinet'i vurursa ama başaramadı bunu. Hızlı bir şekilde değişim. üçe iki pozisyon fakat Çınar'ın canı yok.
Bombotunu gönderdi. Mini'nin pozisyonu çok güzel. Tahmin etmiyorlar. Yani mecbur B tarafına gidecekler.
Son otuz saniye.
Zaman daraldı. Mini'nin de çok ciddi bilgisi var bu konuda. Mini!
Bu arada Dink de geldi. otuz üç saniye var canını tazeleyebilmesi için.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tekrar Deep Mans hiç acımıyor. Kendisi üç kill aldı son roundda.
Savunucular kazandı.
on dört round süren bir Ascent hikayesi. Bir kill, bir round çıkartabildi sadece Tek One ekibi.
Maalesef. Önemli bir hale gelmiyor aslında. Çünkü on üç bir yani. Hani bir tane daha
Ama bazen yani şu olur. beş tane clutch kaybedersin, öyle on üç bir kaybedersin.
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Foto screen
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi
Görüşürüz.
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 Görüşürüz. Bye bye chat.
Bye. Zıbap övüş.
Zıbap. Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam. O.